HZ. Mehdi aleyhisselam büyük bir şehirde doğacak ve sonrasında İstanbul'a gelecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. HZ. Mehdi aleyhisselam Medine'den, büyük şehirden çıkacak ve Mekke'ye gelecek. İnsanlar onu kendi aralarında tanıyıp ortaya çıkaracaklar ve o istemediği halde rükûn ile makam arasında ona biat edecekler. Ayrıca Risaletül Hurucül Mehdi adlı eserinde 69. sayfasında HZ. Mehdi aleyhisselamın Karaköy'ünden çıkacağı ifade edilmiştir. Risaletül Hurucül Mehdi sayfa 69. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen hadislerde Medine kelimesi kapalı bir üslup içinde kullanılmıştır. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine kelimesini farklı farklı anlamlarıyla kullanmıştır. İslam aleminde ise çok fazla büyük şehir yani Medine vardır. Bu nedenle söz konusu hadislerde geçen Medine kelimesinin hangi anlamı taşıdığını ancak konuyla ilgili diğer rivayetleri inceleyerek anlamak mümkündür. Örneğin az önce yer verdiğimiz hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Mehdi aleyhisselamın Medine'den çıkacağını bildirmekte, yine bir başka hadiste de Hz. Mehdi aleyhisselamın Karaköy'ünden çıkacağını ifade etmektedir. İmam Kurtubi'nin tezkiresinde ise Hz. Mehdi aleyhisselamın İslam ülkelerinin batı tarafından çıkacağı ifade edilmiştir. Bu ifade Hz. Mehdi aleyhisselamın doğduğu büyük şehrin İslam ülkelerinin batı tarafında yer alan büyük bir şehir olduğunu göstermektedir. Başka bir hadiste ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem karşısındaki kişiye Hz. Mehdi aleyhisselamın Medine'yi yani büyük bir şehri manen fethedeceğini söylemektedir. Rivayette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin karşısındaki kişi çok fazla Medine yani büyük şehir olduğundan Hz. Mehdi aleyhisselamın hangi Medine'yi yani hangi şehri manen fethedeceği konusunda şüpheye düşmüştür. Bu nedenle Peygamberimize bu Medine'nin yani büyük şehrin hangisi olduğunu sormuştur. Peygamberimiz de cevap olarak bu Medine'nin yani şehrin İstanbul olduğunu söylemiştir. Hz. İbni Amr'dan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Ey ümmet! Altı şey vardır ki onlar olmadan kıyamet kopmaz. Altıncısı da Medine'nin fethi. Denildi ki hangi Medine? Buyurdu ki Konstantiniye yani İstanbul. Bu İstanbul'un Hz. Mehdi aleyhisselam tarafından yapılacak manevi fethidir. Kıyamet Alametleri sayfa 204, Ramus el Hadis 1 296.
Demek ki bu hadiste Medine kelimesi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından büyük bir şehir olan İstanbul'u ifade etmek amacıyla büyük şehir manasında kullanılmıştır. Yine başka hadis-i şeriflerde Hz. Mehdi aleyhisselamın içinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancak-ı şerifinin de bulunduğu kutsal emanetlerin olduğu yerden çıkacağı bildirilmiştir. Peygamberimizin sancağı ve diğer emanetleri şu an İstanbul Topkapı Sarayı'nda özel bir bölümde muhafaza edilmektedir. Abdullah bin Şurufe'den rivayet edildi ki Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın beraberinde süslenmiş bir halde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bayrağı olacaktır. Kitabül Bürhan sayfa 65. Hz. Mehdi Aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin softan bayrağı ile çıkacaktır. O bayrak dört köşeli olup dikişsizdir ve rengi de siyahtır. Onda bir hicr hale bulunur. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından beri açılmamış olup Hz. Mehdi aleyhisselam çıkınca açılacaktır. Kitabül Bürhan sayfa 23. Alametlere gelince Hz. Mehdi aleyhisselamın beraberinde Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin gömleği, kılıcı, sancağı bulunacaktır. O sancak ki Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından bugüne kadar hiç açılmamıştır. Hz. Mehdi aleyhisselamın zuhuruna kadar da açılmayacaktır. Kıyamet Alametleri sayfa 164. Muhammed bin Resul Ali Hüseyni Elberzenci. Okuduğumuz hadislerden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kutsal emanetlerinin Hz. Mehdi aleyhisselamın bulunduğu yerde olduğu ve ancak onun zuhuruyla açılacağı anlaşılmaktadır. Kutsal emanetler İstanbul'da olduğuna göre Hz. Mehdi aleyhisselamın da İstanbul'da olacağı son derece açıktır. Ancak diğer yandan Hz. Mehdi aleyhisselamın doğduğu ve İslam aleminin batısında kalan şehir ile fethedeceği şehrin ayrı Medineler yani ayrı şehirler olduğunu da yine rivayet edilen hadislere bakarak anlamamız mümkündür. Örneğin Hz. Mehdi aleyhisselamın fethedeceği Medine'nin yani İstanbul şehrinin denizde kuru bir yol açılarak geçilen yani köprü sisteminin kullanıldığı bir şehir olduğu hadisteki anlatımından anlaşılmaktadır. Konstantiniye'nin fethi sırasında sabah namazı için abdest alırken bir bayrak dikecek. Deniz ikiye ayrılarak su kendiliğinden uzaklaşacak ve açılan yolu takip eden Hz. Mehdi karşı kıyıya geçecektir. Sonra bir bayrak daha dikecek ve diyecek ki: Ey insanlar, ibret alınız. Deniz Beni İsrail'e nasıl yol verdiyse bize de öyle yol verdi. Ondan sonra hepsi tekrar tekrar tekbir getirecek ve 12 tekbirle şehrin 12 burcu da düşecektir. El Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdiyül Muntazır sayfa 57. Ayrıca hadiste Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın bu şehirde sancak dikeceği de bildirilerek şehrin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancak-ı şerifinin bulunduğu İstanbul olduğu açıkça anlaşılmaktadır.